Derbilerin seyri çok farklıdır yani. Beşiktaş ligin dibinde de olsa, Galatasaray ligin zirvesinde de olsa bu derbi olduğu için %55, %60 ev sahibi derim, %40 konuk takım diye saha avantajı. Şimdi ya Galatasaray çok iyi oynuyor, ya öyle böyle. Derbilere bu değişiyor. Başka bir dünya, başka bir atmosfer. Örnek mi? Son Fenerbahçe Galatasaray maçı.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
Öyle böyle bir derbi olmadı. Doğal olarak derbi, bir örnek daha vereyim. Geçen seneki tarihin en kötü Fenerbahçesi derbi mağlubiyeti yok. En kötü Fenerbahçesi yani futbol tarihinin en kötü Fenerbahçesiydi. Ama kaybetti. Niye? O maçların havaları değişik.
Derbi atmosferleri evet farklı oluyor. Şimdi forvetler hakkında Nevzat Dindar sen ne yorum yaparsın? Falcao'da gerçekten ciddi bir form söz konusu. Son haftalara damga vurdu.
Şimdi ben bazı yorumlara, tespitlere bakıyorum. Ya Falcao inanılmaz. Ya zaten olması gereken ama Falcao Galatasaray bu nedenle bu yüklü, yani yüksek maliyetiyle transfer etti.
Ama bu kadar sakatlıktan sonra böyle dönmesi aslında şu anda insanları şaşırtan nokta.
İşte yani Falcao şu an Galatasaraylı'ların görmek istediği Falcao gibi oynuyor. Bunda ben özellikle Konya maçındaki sakatlığı ki orada da Falcao tedbir amaçlı yine maç içerisinde aslında bir depar attı. Orada bir arka delisinde bir ağrı hissettiği anda hemen çıktı. Risk almadı. Ne oldu? 2 hafta oynamadı. 3. hafta Malatya maçında 9 dakika teknik kadro ki biz Fenerbahçe maçı öncesi yani Falcao herhalde bir yarım devre en az oynar. Fenerbahçe maçında da direkt 11 olabilir diye beklerken Fatih Hoca 9 dakika oynattı. İki hafta oynatmayıp Konya maçından sonra 3. hafta 9 dakika oynattı. Derbide ise 90 dakika sahaya çıkardı. Bu sahne senin dedi. Şimdi Falcao da final maçlarını, final periyodunu oynayabilecek kalitede, tecrübede bir oyuncu.
Evet, Falcao'nun istatistikleri de şu an ekrana geliyor zaten.
Ben bu istatistikler beni çok da ilgilendirmiyor. Benim için ki birçok Galatasaraylı için de, Falcao'nun kendisi için de ligin ilk yarısı ya da işte geçen periyotta büyük bir hayal kırıklığı. Ama bu Falcao'nun kötü oynadığı, gol atamadığı için değil, sakatlıklar. Bu adam sağlıklı olduğu sürece zaten bu performansları sergileyebilecek bir oyuncu.
Kolombiya milli takımına da çağrıldı.
Evet.
Kötü oynama, yani Falcao kötü oynamaz ki zaten. Falcao hep doğru koşu yapar. İşte son Sivas maçında gördük. Onu attığı gol, yaptığı asistlerinden değil, doğru koşular üzerinden de okumak lazım. Bu kadar
Yalnız olur da Galatasaray şampiyon olursa Falcao yine en büyük mimarlardan biri olarak özellikle son haftalarda gösterdiği performansla da öne çıkacak.
ki bu belki de bu Falcao'nun en bitik versiyonu.
Hı hı.
Yani en bildiğimiz, alışık olduğumuz Falcao performansı bu değil. Daha farklı beklentiler vardı. Ben açık söyleyeyim, ben bu kadar heyecanlandıran bir transfer ben hatırlamıyorum. Belki işte Jardel döneminde Jardel'le çok heyecanlanmıştım. Hacı başka bir şeydi. Yani Sneijder falan da belki önemli ama hani beni heyecanlandıran belki
Quaresma gelirken heyecanlanmadın mı?
yani
İlk geldiğinde.
Drogba.
Galatasaray üzerinde söylüyorum.
Türk futbolu üzerinde baktığı zaman
Drogba da ama ben sana beni ilk üç heyecanlandıran oyuncu bir kategori yapsam
Türk futbolu üzerine baktığı zaman genel bak. Hiç bak Galatasaray'a bakmaya gerek yok.
ilk
Falcao hakikaten herkesi
üçe girer.
Evet, evet, kesinlikle.
heyecanlandırabilecek bir transfer.
İlk üçe girer. Tabii mesela Jardel o dönem için en doğru, en sansasyonel transferdi. Quaresma diyorsun. Tabii Ortega da beni çok heyecanlandırdı.
Evet.
Ortega geldiğinde.
Anelka'da
Anelka yani evet.
Ortega mesela Ortega'dan daha farklı bekler. Latin futboluna karşı böyle sempatiyle bakarız ama olmuyor ya. Bu Arjantinli oyuncular bir Delgado Beşiktaş'ta biraz oldu değil mi Serdar? Onun dışında ben şeyi hatırlarım.
onun pubis sakatlığı vardı.
Carrusca'yı hatırlar mısın?
Kimi?
Galatasaray'da. Carrusca.
Evet, evet.
<laughs> Tam halı saha topçusuydu. O olmadı. Bütün bekledik bekledik olmadı. İşte Falcao
Iorfa'da çok bekledi Galatasaray. <laughs> O da ilk dönem geldiğinde manşetler atılmıştı.
ama o dönemin ilkiydi yani. O bir heyecan.
Çok hızlı koşuyordu harbiden de. Yani baktığında inanılmaz hızlı bir oyuncuydu. Atlet gibi böyle. Yani o zamanlar yoktu ama şu an böyle bir oyuncu görsen Usain Bolt mu falan dersin yani. O kadar hızlı koşuyordu.
Millet alışık değil tabii. Siyahi bir oyuncu.
Alışık değil hızlı koşan. O zaman oyuncu kriteri şöyle, yani hızlı mı koşuyor? Aa, iyi oyuncudur falan diye. Şimdi devir değişti tabii ki.
Aynen öyle. O yüzden attığı goller orada da beceri isteyen goller atıyor. Yani bazen böyle tek vuruşluk basit goller gibi gözüküyor ama ben onların öyle kolay atılacak goller olduğuna inanmıyorum. Oyuncular hep özellikle büyük takım forvetlere hep kıyaslama üzerinden bir oyuncularla ilgili bir hükme varılır. Bence o doğru değil. Yani Vedat da çok iyi bir oyuncu. Ki Vedat mı işte Falcao mı? Ya ikisi de farklı özellikleri olan. Birisi genç, para edecek, daha ileride satabileceğiniz bir oyuncu. Birisi ise size kısa vadede başarılar getirecek bir oyuncu. Sörloth yani kimse hesaba katmıyordu.
Evet.
Bu noktada ben henüz Falcao konusunda fragmanı izlediğimizi düşünüyorum. Yani esas Falcao performansı bu sağlıklı, bu sağlık herhangi bir problem olmazsa daha farklı bir seviyeye çıkacağını düşünüyorum.
Gelecek haftalarda daha çok kendini gösterecek. Evet, şimdi derbiyi çok daha detaylı önümüzdeki günlerde de tabii ki değerlendirmeye devam edeceğiz. Ama şimdi Fenerbahçe'de de bir teknik direktör konusu var malum. Taraftarlar, camia bir haber bekliyor. Yeni teknik direktör kim olacak diye. Bu noktada Başkan Vekili Semih Özsoy'un açıklamaları var. Teknik direktör konusunda çok hassas davrandıklarını söyledi Semih Özsoy ve dedi ki yabancı yerli ayrımı yok. Abdullah Avcı da hiç gündemimize gelmedi dedi. Bir izleyelim.
Fenerbahçe Başkan Vekili Semih Özsoy, Sarı Lacivertli Kulübün teknik direktör arayışları ile ilgili bilgi verdi. Eski teknik direktörleri Ersun Yanal'a teşekkür eden Özsoy, Ersun hocamız zor bir dönemde bu görevi kabul etti ve geldi. İstifa etmeyi tercih etti. Bazen gelinen noktada birliktelik iki tarafı da zorlar şeklinde konuştu. Teknik adam arayışları ile ilgili de konuşan Fenerbahçe Başkan Vekili Semih Özsoy, şu anda Zeki Göle takımın başında. Ona tecrübeli oyuncularımız destek veriyor. Teknik direktör konusunda çok hassas davranıyoruz. Türkiye gerçeklerini, ligini bilen, zorlukların üstesinden gelecek bir isimle anlaşmak üzere bütün alternatifleri araştırıyoruz. Yabancı yerli ayrımı yok. Abdullah Avcı da hiç gündeme gelmedi dedi. En çok öz eleştiri yapan yönetimin kendileri olduğunu dile getiren Semih Özsoy, Başkanımız Ali Koç ve ben birçok kez hatalar yaptığımızı dile getirdik. Ancak hatalarımızın olması bize karşı yapılan davranışları asla meşru kılmaz. Hatalarımız var ama hesabını veremeyeceğimiz hatalarımız yok diye konuştu.
Evet, Semih Özsoy yaptığı açıklamasında yerli ya da fark etmez gündemimizde birçok teknik adam var dedi ki o gündemdeki teknik adamlardan biri de Roger Schmidt'ti. Az önce haberini de verdik. PSV ile anlaştı Roger Schmidt. En azından şu anda Fenerbahçe'nin gündemindeki teknik direktör adayları bir kişi azaldı diyebiliriz. Tabii ki şu anda özellikle birkaç gündür yaptığımız yayınlarda yorumcularımızın da daha ziyade üzerinde durduğu senaryo sezon sonuna kadar Lucescu seçeneği gündeme gelebilir. Sezon sonunda da Erol Bulut'la anlaşma yapacak Fenerbahçe şeklinde yorumlar vardı. Siz ne dersiniz bu senaryolar üzerine ya da sizin acaba duyduğunuz başka isimler var mı gündemde Nevzat Dindar?
Ya aynı isimler etrafında dolaşıyor ama Erol Bulut, ben de Erol Bulut'un başarılı olacağını ama sabırlı davranılırsa başarılı olacağını düşünüyorum. O anlamda Erol Bulut ismini çok duyuyoruz. Fenerbahçe çok basit gibi gözüken ama çok radikal bir seçim tercihte bulunacak. Alman ekolü mü, Brezilyalı mı, Lucescu mu, işte Erol Bulut, işte Tayfun Korkut gibi işte Avrupa futboluna hakim altyapısını oradan almış ama Türk teknik adamlar mı? Çok radikal bir karar verecek. Ben geçen burada da yine belirttiğim gibi burada önemli olan buna kim karar verecek? Yani bu Fenerbahçe için doğru felsefenin, doğru hocanın, doğru sistemin ya da doğru teknik direktörün doğru teknik direktöre kim karar verecek? Bunun doğru olduğunu biz nereden anlayacağız? İsim belki ilk başta heyecanlandırabilir ama orada Fenerbahçe'de ciddi bir problem var. O da futbol aklı. Yani futbol aklının bir an önce Fenerbahçe'nin futbol aklı kimdir? Kim belirliyor? Sayın Koç burada kendi şirketlerine, departmanlarına yönetici almıyor, CEO almıyor. Sonuçta bir Teknik direktör transferi yapacaksınız. Dolayısıyla bu çok önemli, radikal bir karar. Ama o kararı kim verecek? O bilgi ve şeye sahip mi, yeterliliğe sahip mi? Burada ben yine geçen burada belirttiğim bir şeyi dile getireyim, yenileyim onu. Bir futbol aklından bahsedeceksek Rıdvan Dilmen'se bu Rıdvan Dilmen olsun. Fenerbahçe'nin futbol aklı o belirlesin. Yani bizim için doğru teknik direktör şudur. Biz bu futbolu oynayacağız ve buna göre transferler yapacağız. Ben mesela Beşiktaş'ta biraz dışarıdan gördüm. Erdal Bey var. Ben futbolu bilen bir yönetici. Dışarıdan gördüm tabii. Ahmet Bey, Ahmet Nur Çebi o anki ruh haline göre herhalde transfer için karar vermiyordur. Ya da ne bileyim yani şey için değil bir şey olur ya, bir sistem olmalı.